Kadar erken çıkar, sal gitsin. Tamam. Sal bak bir şey söyle. Sal içeridekini. Belayı def ettir.
Def et, def et.
Belayı def ettir. Benim seninle bir sorunum olur, gelirim ben sana yaparım.
Yani ben
Sen beni alırsın. Eyvallah. Geride kimse yoktur ama ben 50 kişiye talimat verdiysem, benim lafım 50 kişi hareket ediyorsa sen gelenleri toplamakla bitiremezsin ki. Onu söylemeye çalışıyorum. Hayır, bunlar normal birileri değil diyorum. Bak.
biliyorum ben zaten işte o da çok yanlış.
Niye gelir? Gelen ölümler niye orada çoğalır?
Tabii sizin de.
Yani burada olay, ben şöyle bakıyorum. Hastane yoğun bakım dediğin nedir? Hayat kurtarma değil mi? Bunlar diğer hastaneden ölmek üzere olan hastaları topluyorlar. Gittiğim poligondan giriş saatin, çıkış saatin, yanındaki güvenliğin artırılması, ailen, ailenin kimle konuşuyor, kız kardeşin kimle konuşuyor, baban nereye? Yani mevzu burada farklı bir şey. Psikolojik savaştan ziyade artık mevzu şey mevzusu değil. Kasıtlı olarak zarar verme mevzusu.
Ama bu da adil değil, onu söyleyeyim.
Bak, bak ama karşındaki adil insan değil. Bak sen hala normal insanın yapacağı bir şeyi konuşuyorsun.
Hiç adil değil. Çünkü ailesiyle vuruyorsunuz, vuruyorlar.
Hayır. Demin bak bir şey söyledim. Bak son bir şey söyleyeyim, müsaade edeceğim. Diyelim ki birinin benimle sorunu var. Ben gider o biriyle hesaplaşırım. Ama bilmediğim birileri birilerini gönderiyorsa hangi birini alabilirsin? Yani sağdan mı şey yapacaksın, soldan mı? Hanımı bakkala giderken mi, babası camiye giderken mi, kardeşi mi?
Allah korusun ya.
Yani neyin tedbirini alacaksın?
Hey, tam ey başını.
Neden makamında tehdit ettiniz?
Ne söyleyeceksiniz?
Bebekleri öldürürken utanmadınız mı?
Ettiniz mi?
Ey başını, ey başını, ey başını.
Hey, Mami. Oğlum eğsene başını.
Savcıyı neden tehdit ettiniz arayarak?